Sonuç olarak arkadaşlar biz hepimiz Galatasaraylıyız.
Oğlum ben Trump'ı severim, onu sevmem.
Bunu unutmayın.
Anladın sen. Hadi güncel söyleyeyim.
Tamam.
Ben Putin'i severim, onu sevmem.
Peki abi. Şeyi peki Işıtan Gün?
O benim favori aşkım. O benim canım. <laughs>
O yüzden kimseyi arkadaşlar fikrinizi zorlamanıza gerek yok. Herkes farklı görüşte olabilir ama biz neyiz? Biz Galatasaraylıyız. O yüzden şu ayrışmayı bir kenara bırakalım artık. Bir takım insanlar Fatih Terim, bir takım Okan Buruk diyebilir ama biz Galatasaray'ı destekliyoruz.
Bak ben sana bir şey diyeceğim.
Kim gelirse gelsin.
Herkes belki bunu anlayacak Emre. Çok defa başıma geldi böyle kavga esnasında ama nasıl kızmışım biliyor musun? Birbirimizin burnunu bir yerini kıracağız yani belli. Bir bakıyorum adam Galatasaray amblemi var veya kolunda dövmesi var. Abi içimin yağı erip böyle oturup çay içtiğimizi bilirim. O kavga edeceğimiz adamla. Bizler çünkü çok farklı, bak Türk bayrağı, Galatasaray logosu. Abi bizim hayatımız bunlar. Bunlar için hep beraber olmak zorundayız. Evet biraz böyle rekabet ve tatsız bazı diğer yayınlardan falan söylemler duyuyoruz ama bizler bir bütün olmalıyız. Herkes Galatasaraylı olduğunu hatırlamalı. Ya fikir beğenmeyebiliriz. Mesela ben geçen biriyle sohbet ettim. Adam Işıtan Gün hastası. Bayılıyor. Ne yapayım şimdi? Adam demek ki bir şeyini görmüş, seviyor. Yani o yüzden biz çok çok akıllı olmalıyız ki öyleyiz zaten. <laughs> Kıvanç abi ben Klopp'u seviyorum demiş. Ya Klopp uzun hikaye. Ancak bir 10 yıl sonra belki gündeme gelir. Evet abi.
Abi yavaş yavaş da dostlarımız artmaya başladı. Transfer haberlerine geçebiliriz. Benim çok önemli bakayım bir 3 tane önemli haberim var arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımla görüştüm. O da tam olarak ne iş yaptığını söyleyemeyeceğim ama 3 tane önemli bilgi verdi. Onu sizlerle paylaşacağım. Ama ona geçmeden önce Okan Buruk Fransa'da Yusuf Yazıcı ile görüştü. Okan Buruk'tan Yusuf Yazıcı'ya seni takımımda görmek istiyorum, birlikte tarih yazalım demiş. Foto maçın haberi ne kadar inanılır bir haber, onu sizlere bırakıyoruz ama sen nasıl değerlendirirsin? Yusuf Yazıcı katkı verir mi?
Ben inanırım ama şunu söyleyeyim. Öğrendiğim bir bilgiydi bu. Artık seçimin kesinleştiği an veya o civarda Dursun Özbek'in ilk görüştüğü kişi olduğunu öğrendim. Yani tebrikleri aldıktan sonra ilk görüştüğü kişi olduğunu öğrendim Yusuf Yazıcı'nın. Yani özellikle Dursun Başkan, özellikle Yusuf Yazıcı sürprizi olabilir. Yani Çilek dediği kişi belki o olur ama Çilek olarak görür müyüz? Ayrı bir konu o mevkide. Ama sıcaklaşıyor. Yani bir oyun oynuyoruz ya, sıcak, soğuk, ılık falan dersin ya. Bayağı bir sıcaklaşıyor bu haber. Olursa sanıyorum kimse de hayır demez ama benim o bölgede en çok istediğim oyuncuyu biliyorsun.
Abi benim şu anda iki tane kırmızım, bir tane de böyle bir sarı turuncu rengim var. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar da sakın ayrılmasınlar. Bir tanesi yani iki tane, üçü de çok önemli ama birisi ya bir duyum ama ne kadar doğru olup olmadığı ben çok ihtimal vermiyorum da yine sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bizden duyun diye. Onu da sizlerle paylaşalım ve devam edelim. Ben de heyecanla onları söylemek istiyorum. İsterseniz bir tanesiyle başlayalım. Bu FIFA'nın haberi. Kırmızılardan bir tanesi BKBK'dan dolayı FIFA Ukraynalı ve Ukrayna'da oynayan, yani Ukrayna ve Rusya kulüpleriyle sözleşmesi olan oyuncuların sözleşmesini 2023 Haziran'ın sonuna kadar askıya alma hakkı verdi. Yani bu demek oluyor ki Beka Beka'yı Galatasaray getirebilir. Ya da Ukrayna, Rusya kulüplerinde oynayan oyuncuları Galatasaray veya Türk takımına bütün dünya kulüpleri bir seneliğine kadrosuna katabileceğini sizlere paylaşalım. Beka Beka konusunda da önemli gelişmeler olabilir. Bunu da sizlerle paylaşalım.
Ama o konuda bir ayrıntı vereyim. Askıya alması bir tık geri adım atması gibi geldi bana. Çünkü onlara fesih hakkı verdi. Yani orada oynayan oyunculara basketbol, voleybol, futbol onlara fesih hakkı verdiler federasyonlar. Şimdi böyle olduğunda bana şu denir. Yani ben şöyle bir şey düşünüyorum Emre. Demek ki Beka Beka ile Galatasaray anlaşsa ancak bir yılına kiralayabilir derim.
Ama işte kiralık ücreti vermeden yani bedavaya bir sene oynatabilirsin. Belki imza parası falan isterler.
Hayır, hayır. Burada asıl gayem şey, tamam belki ücret vermez ama bu sefer de şey yani aidiyet duygusu, ne bileyim, anladın değil mi? Takımda olmak ayrı, bir sene sonra gidip gideceğini bilmek ayrı.
Anladım abi.
Ne bileyim belki ama yabancı oyunculardan çok yerli oyuncularda görüyoruz bu duyguyu da bu aralar. O yüzden Beka Beka da bence artık ciddi anlamda ismi gündemde olan bir oyuncu. Ama ben hala iki oyuncuyu çok istiyorum. Özellikle bir tanesini.
Yani onu söyleyelim. Yani Lider Bozkurt da mesela çok saçma demiş ama haber şu anda bu arkadaşlar. Yani bir sene sözleşmesini Rusya ve Ukrayna
Onun saçma saçma dediği şey ne Emre?
anlamadım. Yani şeyi herhalde bir seneliğini almak saçma olur tarzında diye söylemiş herhalde. Ya olabilir dediğimiz gibi yine de bir seneden sonra belki satın alma opsiyonu koydurabilirsiniz, bir şey yapabilirsiniz ama şu an genel olarak bütün dünya kulüpleri Rusya ve Ukrayna'da oynayan sporcuları bir seneliğini bedavaya alıp oynatabiliyor arkadaşlar. Savaştan dolayı bunu da sizlerle paylaşalım.
Yani bakalım onun kararını verecekler ama ben dediğim gibi bugün akşam yayınında büyük bir ihtimalle biz Okan Buruk bilgisini net olarak veririz. Yani çünkü Torrent'le biraz hırlaşma olsa da galiba orta yol bulundu. Mecburlar. O da mecbur. Galatasaray da bunu yapmak zorunda. Çünkü resmi bir teknik direktörü var. Şimdi onu uzaklaştırdıkları zaman, artık ayrıldıkları zaman diyelim ki Torrent de zaten çok zorlamayacaktır şansını. Ondan sonra bir kap gelecektir. Okan Buruk'un açıklanması, Cenk Ergün'ü nasıl beklediysek Okan Buruk da bu prosedürü bekliyor. Bittikten sonra bakın hemen ertesi gün transferlerin arka arkaya, ben uçaklar inecek, çilekler havada uçacak demiyorum arkadaşlar ama transferlerin arka arkaya bildirileceğini bekliyorum ki Cuma yaklaşıyor. En azından kampa giderken belli başlı özellikle eksik olduğumuz o bölgedeki oyuncuların mutlaka artık belirlenmesi lazım. Bir de bir laf söylediler. O lafı hiç gündeme aldınız mı Vedat abiyle?
Efendim abi?
Bir söz söylendi. Dursun Başkan ve ekibi tarafından. Ben çok ciddiye aldım bu sözü. Hangi taşı kaldırsak altından Trabzon çıkıyor artık demişti geçen gün.
Aynen.
Yani bu da çok büyük bir faktör ve Trabzon'a geldiğimizde de ister şimdi ister sonra ya beni şok etti. Bir oyuncu aldılar. Şokum. Çok üzüldüm. Daha önce defalarca konuştum.
İstersen onu da paylaş abi.
Efendim tamam.
İster.
Anders Larsen, Stryger Larsen. Bu çocuk sağ stoper, sol stoper, sağ bek, sol bek, libero her yerde oynayabilecek. Özellikle bölgesi sağ bek. İnanılmaz bir oyuncuydu ki yayınlarda biliyorsun We Are The Best'te Vedat abiyle çok dillendirdik. Alınmasını çok istedik. Gerçekten o çocuk çok büyük katkı verecekti ama gördüğümüz kadarıyla eğer henüz bir bildirim gelmedi ama Trabzon'a imza atıyor. Ve ben çok üzüldüm. Çok üzüldüm.
Peki devam edelim abi. Yusuf Yazıcı'yla da alakalı böyle bir durum söz konusu. Şöyle bir gelişme var. Büyük ihtimalle zaten herkesin malumu Marcao'yla bu sezon yollar ayrılacak ve onun yerine Marcao'nun satılması durumunda Denayer ve Abdülkerim'in ikilisi düşünüyor. Yani ikisi de düşünülüyor. Onu paylaşalım. Nasıl değerlendirirsin abi? Yani Abdülkerim Bardakçı'yı yeterli bulmayanlar var. Marcao'nun yerine yeterli olmaz diyenler var.
Yok.
Olur diyenler var.
Yok. Yok yok. Yapmasınlar. Bakın Türkiye'deki kayda değer forvetlerin arasında yapılan istatistiklerde ilk üçte Abdülkerim var. Çok zorlanıyoruz demişler.
Yani gerçekten izlediğiniz zaman da Abdülkerim tam bir görev adamı. Türk rotasyon. Ama şöyle bir durum var. Şimdi Denayer biraz yüksek bir rakam istedi. 4 yıllık kontrat ve rakam biraz yüksek. O bütçeye çıkmayacaktır Galatasaray. Biliyorsun 4 yıllık 10 milyon istedi. Yani yıllığı 2,5'a geliyor.
Aynen.
Şimdi 4 yıllık bir sözleşme de yapılır mı? O da ayrı bir konu. 2 yıl yaparlar, 2+1 yaparlar vesaire olur ama direkt 4 yıllık istemesi Denayer ile ilgili bir sıkıntı olabilir diye düşündürüyor beni. Artı Marcao için henüz öyle ciddi anlamda bir teklif gelmedi. Yani şu anda konuşulan rakam 14-15 bandı. Bu 14-15 bandında Marcao'yu vermezler. Marcao gitmek istiyor ama bu bantta da oyuncuyu vermezler. Yani çözmeleri gereken bir problem de bu. Ama Abdülkerim Bardakçı Nelson'la çok iyi bir tandem oluşturur. Onu söyleyeyim ki genç ekip de geliyor. <laughs> Metehan gibi, Emin Bayram gibi, Işık Kaan gibi genç ekip de geliyor. Dolayısıyla yani çok zor bir karar verecekler ama bu kararı vermek zorundalar. Denayer tabii ki rakamda inme yapar mı bilmiyorum. Siz Muslera'ya bile 1,5 civarı bir teklifte bulundunuz. Buna rakamı indirmek istediniz. Ki 2'yi geçen bir rakam vermek istemiyorsunuz. O zaman Denayer'le oturup konuşacaklar. Ona göre bir cevap verecekler. Şimdi soruyorum sana, 2,5 milyon verir misin Denayer'e?
Vermem abi.
O zaman oturup konuşacaklar. O yüzden Denayer böyle her yerde bitti gitti muhabbetleri yapıyorlar ama tamam istiyorum çok yerden top kaçırmaz. Hava hakimiyeti iyi bir Nelson var. Onunla güzel bir tandem kurarlar. İyi bir markajcı ama yani rakamlar bence konuşacaklar.
Ya ben sana şunu söyleyeyim abi. Senin de fikrini alayım. Galatasaray yönetimi Denayer'e 2 milyon euroluk bir teklif yapmış. 2 milyona inerse anlaşılacakmış diye haberler var. Onu söyleyelim. Ama ben 2 milyon euronun da çok olduğunu düşünüyorum.
Çok ama yani 2 gene de makul bir rakam diye kabul edebiliriz. 2.01 olmaz. Keşke daha aşağı indirebilseler. Prim vermezler. Sanıyorum imza parası olmayacak. Öyle diye biliyorum. Yanlış biliyorsam özür dilerim.
Aynen.
Yani verilebilir mi? Denayer'e verilir. Ama tabii bence de bütçe ayarlaması yapılan bir ortamda 2 biraz yüksek.
Yani onu söyleyelim ama senin de dediğin gibi imza parasıyla birlikte 2-2,5 milyonlar konuşuluyor.
Şimdi yani onun bir ayarı yapılabilir. Mesela şampiyonluk primi verirler. Özel prim. Bu oyuncuyla anlaşma yapılırken böyle bir şey yapabilirsin oyuncuya. Şampiyon olduğumuz takdirde sana şu primi vereceğiz dersin. Zaten Gomis biliyorsun böyle dendi ve verilmediği için gitti. <laughs> Yani böyle şeyler yapabilirsin ama Abdülkerim Bardakçı'ya arkadaşlar marka satılsın satılmasın şu teklif yapıldı. Bir kere onu bir düzeltelim. Alparslan'ı teklif ettiler. Üstüne de sanıyorum 1.2 civarı bir rakam teklif ettiler. Konya hala düşünüyor bunu. Alparslan'ı gönderecekler çünkü öyle karar verdiler. Büyük bir ihtimalle Okan Hoca da karara uyacaktır. Ki Okan Hoca da hala açıklanmadı. Onu da kesin konuşmayalım ama Abdülkerim Bardakçı için Alparslan Öztürk artı 1.2 teklif var. Bunu Konya düşünüyor. Ne karar verirlerse, eğer olumlu olursa ben çok büyük iyi bir rotasyon olacağını düşünüyorum. Bu arada başka bir bombamız daha var. Bakmayın medyada böyle değişik haberler çıkıyor. Halil Akbunar bombası. Bunu tabii arkadaşlar bomba olarak görürlerse bilemiyorum ama Halil Akbunar Göztepe'de tüm çevresine Galatasaray'a gitmek için elimden gelen her şeyi yapacağım diye konuşuyor. Halil Akpınar'ın Galatasaray'da oynamasını ister mi arkadaşlar bilmiyorum ama çok akıllı ve çok büyük bir zekaya sahip olduğunu tekrar söyleyeyim.
Peki abi çok güzel. Ben bizi izleyen dostlarımıza hayran oluyorum. Gerçekten boş insanlar bizi izlemiyor. Gerçekten hepsi birbirinden bilgili ve alakalı. Mesela şunu soracağım sana. Çok değişik bir bakış açısı. Bence böyle de olması lazım. Harry Kewell demiş ki Nelson'un 800 bin euro aldığı yerde Marcao'nun 1.2 milyon aldığı yerde 2 milyon Denayer'e vermek çok fazla demiş. Kesinlikle katılıyorum.
Ama koşullar değişiyor. İşte kulüp biraz daha böyle eli ayağı iyi olsa tahmin ediyorum diğerlerinin de bir iyileştirme yaparlar ki zaten Nelson bu tempoya, bu hareketliliğe devam ederse büyük bir ihtimalle ben şu da var. Oradan da girelim belki Harry Kewell'ın yorumundan. Şimdi Nelson canavar gibi hava hakimiyetinde Avrupa'da sayılı isimler arasında Galatasaray tandeminde çok büyük işler yapıyor. Yanına Denayer geliyor. Sen 800 bin alıyorsun, o 2 alıyor. Allah aşkına yani nerede kaldı denge o zaman? Değil mi? Dolayısıyla Harry Kewell yorumunda çok haklı. Şimdi biz Denayer'e bu verilir mi? Verilir ama o zaman Nelson'a bu ücret uygun mu? Uygun değil. Bunu da deriz biz. Doğru mu yani? O zaman Harry Kewell çok doğru bir yorumda bulunmuş oluyor zaten bununla ilgili.
Peki devam edelim abi. Aykan Usta gelmiş, hoş geldin diyelim. Bu arada ben Beka Beka'yı söylemiştim arkadaşlar. Bir haber daha vereceğim. Bu çok kesin değil. Ondan sonra yayının sonlarına doğru diğer bir bombayı patlatacağım. O da çok net değil ama.
Şeyde özür dilerim Emre, şeyde düzelteyim. Arkadaşlar Eyüpspor'la anlaştı diyorlar Alparslan. Alparslan anlaşması önemli değil. Galatasaray'ın oyuncusu hala. Konya için teklif Alparslan. Evet Eyüpspor'la görüşmeleri var. Eyüp diyecektim ha. Eyüp'le görüşüyorlar. Kanala çıkacak Alparslan. <laughs> Tamam hadi neyse de. Evet Eyüpspor'la bir temas var. Bununla ilgili haber yalan değil. Ama Alparslan kulüple konuşacak. Kulübün isteği şu an için Alparslan'ı Konya'ya teklif etmek. Bir orta yol bulunabilirse Abdülkerim Bardakçı'nın ben çok çok faydalı bir oyuncu olacağını düşünüyorum. Hayırlısı. Evet Emre.
Abi şöyle bir gelişme var. Bir duyum. Ben çok inanmıyorum ama yine de söyleyeyim.